Şimdi buralar biraz sıkıntılı olacak. Çünkü sıvılar genellikle sıkıntılı oluyor. Özellikle böyle durumlarda bir tanker yapalım mı? Yapamayız. Tren de eziyor daha. Ne alacaktım ben? Demir alacaktım. Demir. Demir. Demirimiz neredeydi ya? Şuradaydı. Tamam mıdır? Tamamdır. Sonra sen bunu alıp geri oraya götüreceksin. Çünkü diğer her şeyimiz orada. Ya da battery, steel, electronic circuit. Electronic circuit buradan gelir. Pilimiz burada var. Ee, çeliğimiz nerede var? Çelik buralara geliyor mu? Gelmiyor da. Getirtir miyiz? Çelik alabilir miyiz buralardan? Şimdi sen bir şöyle git. Seni bir göreyim de ben. Direkt de bitti arkadaş. Her şey bitiyor ya. Bu arada sen bir şuna değiş de bit önce. Tamam. Işığımızı da koyalım. Tamam. Buradan alabileceksin. Sıkıntı yok. Şimdi vermen lazım senin. Buraya ver. Böyle ver. Böyle ver. Böyle ve böyle ver. Tamam. Verdin. O konuda da sıkıntı yok.
Bu ne? Su. Bu kötü oldu. Al, artık olmadı. Tamam. Ee, senin elektriğini şuradan veririz biz. Verdik. Ama bak demiştim zaten mıy mıy üreten bir şeysin sen diye. En önemli olan şey şu. İşte bu çok mühim. Tamam, elektronik circuit burada var. Ee, pil şurada zaten. Ana kaynağı orası. Pili oradan alırız. Bunu buradan alırız. Elektronik circuit'ı buradan alırız. Biz buraya çelik getirirsek süper olur ya. Çeliği nasıl getiririz? Ya da çeliği buradan yapabilir miyiz biz? Yaparız. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Neredesin sen? Oh, güzel. altı. Splitter. Neredesin sen? Splitter. Yok mu lan splitter'ımız? Varmış. bir, iki, üç. Tamam. Yanlış oldu. Nerede? Buradasın. Hadi iki tane daha yapalım. Dur bakayım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şöyle. Tamam. Direkt. Tamam. Sandık.
Tamam. Sana elektrik en yakın şuradan verebiliriz. Oldu mu? Çeliğimizi yapıyor muyuz artık? Bir çelik ne istiyor? Kaç tane demir istiyor? beş mi on mu? on diyebiliyorum ama beş istiyormuş. Tamam. Şimdi bunu buradan alırız. Buradan aldık. Buradan aldık. Buradan aldık. Güzel. Kendi çeliğimizi yaptık hemen buradan. iki dakikada. Oh mis. Tamamdır. Çeliğimizi buradan yavaş ya da değil hallettik. Kaç çelik istiyor bu? Bir tane çelik istiyor. Sıkıntı yok o yüzden. Sonra şuradan bir smart'ı mı alalım? Bir smart'ı alalım. Sen şunu çıkart. Tamam. Sana biz elektriğini de nereden verelim? Şuradan verelim. Gel. Al. Tamam. Pille elektrik engine. Elektrik engine buradan gelecek. Pil buradan gelecek. O zaman onu da şöyle yapacağız. Sen şöyle geleceksin. Yanlış yaptık. Şöyle geleceksin.
Sen de ne bitti? Demirimiz bitmiş. Şöyle geleceksin. Sen de şöyle gelip bize pil alacaksın. Tamam. Tamamdır. Pili de bağladık. Şuraya bir şunu daha koyduk. Hoy, beynim döndü. Demir. Ah demir ah. Her şeyin başı. Lan bir çıkamadım. Her şeyin başı demir. Şuradan. Tamam. Bizim iki tane taş fırınımız yok mu ya? Tamam. Şimdi. E, bunlar buraya fazlasıyla yeterli. Sıkıntımız yok. Pilimiz orada. Şimdi gelelim buraya. bir, iki. Bu biraz e, yavaş üretilen bir şey olduğu için. bir, iki. Karşılıklı mı yapsam acaba? Ya karşılıklıya gerek yok. iki, bir, iki. Sen şu, sen bu, sen bu, sen bu, sen bu, sen bu, sen bu, sen bu. Sonracığıma hop, neredesiniz? beş, on. beş de bundan böyle buralardan buralardan Al bakalım böyle. Sonra bunlar yeterli olur diye tahmin ediyorum. Olmazsa zaten mecbur bir büyüklerle değiştireceğiz. Işığımızı da koyalım. Bir şuraya, bir şuraya, bir şuraya. Sizin elekt- elektriğimiz ne durumda? Güzel. Elektrikte bir sıkıntımız yok. Sonra sen buradan da çıktıları verirsin. Bunlar robot olarak bize geri dönecek. Şimdilik ama bize chest olarak geri dönmüş olsun. Şuraya e, robot şeyi düşünüyorum. Lojistik robotu yapacağız. E, Advanced Circuit istiyor. Flying Robot Frame istiyor. Şimdi bu frame'leri biz geri buradan gönderemez miyiz? Şuradan gelir, buradan geri gitmez. Oradan şöyle, oradan hiç geri gitmez. Buradan hayatta geri gitmez. Advanced Circuit'ı buraya nasıl getirebiliriz? Şuradan olmuyordu değil mi? E oluyormuş. Tamam, geri götürebiliriz. Güzel. Advanced Frame'i geri götürelim. Şurada neredeydi bizim şeyimiz? Buffer'ımız burada bak. Fazlalıkları bu alıyor. Aha. Bura ölmüş. Niye öldü? Smart yapamıyoruz. Smart'ı niye yapamıyoruz? Fast yapamıyoruz. Fast'i niye yapmıyor bu? Iron plate'imiz olmadığı için. Bizim çok daha iyi bir demir kaynağına ihtiyacımız var. Çok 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 daha iyi bir demir kaynağına ihtiyacımız var. Şurayı halledeyim de yapacağım. Bu kaç? sekiz K. Bu kaç? dört K. İyi yap. Hiç yoktan iyidir. Sayıda sıkıntımız yok da hızı yetmiyor, hızı. Baksana şuraya. Hani devamlılık olsun dedik, şey yaptık. O da olmuyor. Bak yüz tane vardı lan içinde. Yalnız harbi niye yüz tane vardı lan onun içinde?
Burada yok. E burada niye beş, altı, oho. Bir şey üretemiyoruz ki. Biz şuraya bağlamamış mıydık? Bağlamıştık. Burada kaç var? Azıcık var. Birkaç kaynak daha bulmamız lazım. Böyle demirle olmayacak. Zar zor hayatta kalıyoruz şu an. Yapabildiğimiz bir şey yok. Her neyse. Tamam. Size elektriği nereden verelim? Şuradan verelim. Burası da şey gibi oldu. Hmm. Çok yavaş kalıyor da. Neyse ya, dolduruyoruz. Tamam, sıkıntı yok. İlk seferinde biraz bak bekliyorlar zaten. Bu zaten yavaş yapılan bir şey. Şimdi bunu hallettiğimize göre lojistik robotundan önce demir halledelim arkadaşlar. Demirimiz çok sıkıntı. Şu ilerlerde demir var mıdır ya? Buralarda yok. Anam ölüyordum. Aha demir. Ama dibinde şey var. Aha demir. İyi. Sayı iyi. Şu niye bana bakıyor? Onu buraya götürür müyüm? Götürürüm. Bir şey de olmaz vallahi. Şimdi. Şöyle üç yüz yetmiş. Olmadı. Ha, bu ağaçmış, taş sandım. Bunları şöyle mi yapsam acaba ya, dip dibe? Hani sayıdan çok şu an bize süreklilik lazım olduğu için. Tamam. Şimdi bunu şuna bağlayacağız.
Bakayım. Tamam. Şurayı aldık. Tamam mıdır? Tamamdır. Küçük bir yer daha yapmış olduk. Azar azar da olsa yapıyor mu? Yapıyor. Önemli olan da o. Bir katkısı var mı? Var. Sıkışmaya neden oluyor mu? Ona bakalım. Yo, olmuyor. Aynen, daha hala buraya çok ekleriz. Başka demir. Ya şurası iyi gibi de on iki bin falan diyor her bir tanesine. Şu ne? Aha. Tamam, bu da. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şöyle şuradan dümdüz gelir. Elektriğimiz sıkıntı değil de demire çok ihtiyacımız var. Hani uzaklara da gidemiyoruz Biter'lardan dolayı. O yüzden birazdan aslında tanka da geçmeyi düşünüyorum ya. Geçsek mi tanka? Hadi geçelim lan. Tank neredesin? Tankı çalmışlar. Hop hop. Bu bunu istiyor. Yap. Ee, şimdi bu bunu istiyordu. Tanka geçelim. Şey yapalım. Tank, tank, tank burada. Bu ne? Personal Roboport. Onu yapacağız da daha ileride yapacağız. Military, Rocketry, Laser. Al sana laser. Ne oluyor lan? Bunu yapacağız. Lan bir yavaş. Tank, tank, tank. Burada. Bunu istiyor, o da bunu istiyor.
T. Tank. Bunu istiyor. Oldu mu? Burası. Tamamdır. Tamamdır. Bu da tamamdır. Şunu alacağız. Bunu da alacağız. üç tane ağaç yüzünden. Military üç neden yapamıyoruz? Demirimiz olmadığından. Arkadaş Allah belanı versin. Bunu biz buraya mı götüreceğiz bu arada lan? Doğru mu gidiyoruz? Yo, yanlış gidiyoruz. Hem de çok yanlış gidiyoruz. Buraya getireceğiz. Aha, şey de bitti. Tren yoluna bulaşma. Tren yoluna hiç bulaşma hem de. Oy. Yeter. Şimdi git. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan. Lan. Tamamdır. Şimdi buraya. Bir dur lan. Anan. Allah belanı versin. Bana saldırıyordu değil mi lan o? Oo. Biter'ların dibi. Biter'ların hepsini temizlemek lazım.
E hadi. Tamam. Şimdi durumda. Burada çalışmıyor. Allah belanı versin. Arkadaş bir düzene oturtamadık şurayı. Bu böyle sürekli gelmeyecek ha. Oldu mu lan? Vallahi billahi oldu. Gerekirse şu şeyi de kaldırırız. Tekli olayını da kaldırırız. Al, kaldırıyorum. Al. Vallahi oldu gibi lan. Elektriğin ağzına sıçtı. Ağzına. Oha, otuza çıktı. E ben. Elektrik yok. Elektriğimiz bitti. Yıh yıh yıh.